Mermer, tarih boyunca gerek yıllara meydan okuyan dayanıklı yapısı, gerekse şık görünümüyle insanoğlunun yaşam alanlarında vazgeçemediği bir değer olmuştur. Tarihin her döneminde ihtişam, güç ve estetiğin simgesi olarak kabul gören mermer, geçmişi binlerce yıl öncesine uzanan medeniyetlerin arkalarında bıraktıkları anıt eserlerle bugünlere kadar ulaşmıştır. Türkiye'de gerek ocaklarında üretimi yapılan ham blok üretimi, gerekse fabrikalarından tüm dünyaya ihraç ettiği işlenmiş mermerle akla gelen ilk markalardandır Adalya Mermer.
Firmamız iki bin yedi yılında Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde iki adet fabrikasıyla faaliyetlerine başlamıştır. Daha sonra global krize rağmen iki bin sekiz ve iki bin dokuz yıllarında iki adet fabrika ve dört adet de mermer ocağı açarak toplam dört adet fabrikası ve dört adet de mermer ocağıyla çalışmalarına devam etmektedir. beş yüz çalışanımız var. kırk altı ülkeye ihracat yapıyoruz. Genç ve dinamik bir ekibimiz var. Hedeflerimiz çok büyük. iki bin on bir yılının son çeyreğinde de beşinci fabrikamızın temelini atmaya hazırlanıyoruz. Firmamız Ege İhracatçılar Birliği'nde maden sektöründe ihracat yapan tüm firmalar arasında üçüncülük ödülünü almıştır.
Adalya Mermer, müşterilerinden gelen talepler doğrultusunda üretimini yaptığı işlenmiş mermerin ham maddesini yine kendi ocaklarından sağlamaktadır. Bu kapsamda kendisine ait dört adet mermer ocağıyla da ocak mermerciliği çalışmalarını sürdürmektedir. Antalya Havzası'nda yer alan üç ocağı sırasıyla Finike'de Limra Ocağı, Korkuteli'nde Cappuccino Ocağı, Elmalı'da Sofya Ocağı'dır. Ve son olarak da Burdur'da Adonis ismiyle anılan yeni ocağı Adalya Mermer markası altında faaliyete başlamıştır.
Adı artık Adalya Mermer'le özdeşleşen Limra taşı, Finike'de faaliyet gösteren dünyanın en büyük ocaklarından biri olma özelliğine sahiptir. Beyaz rengi ve homojen yapısı nedeniyle tüm dünyada en çok aranan ürünlerin başında gelen Limra, Adalya Mermer fabrikalarında son kullanıcı için plaka ve ebatlanmış ürün olarak da satılmaktadır. Antalya Korkuteli bölgesinde yer alan Cappuccino Bej Ocağı ise iç piyasa ve ihracatın her türlü bitmiş ürün ihtiyacını karşılayabilmektedir. Antik bej olarak da bilinen Cappuccino Bej, kendine has rengi ve dokusuyla aldığı ismin nedenli doğru olduğunu göstermektedir. Özellikle farklı ve yaratıcı tasarımların vazgeçilmez ürünlerinden biri haline gelmiştir. Dünyadaki yeni trendleri ve özellikle müşteri taleplerini yakından takip eden Adalya Mermer, bu doğrultuda iki yeni açık bej ocağını faaliyete sokmuştur. Sofya ve Adonis olarak anılan bu ürünler kısa zamanda birçok prestijli işte hak ettiği yeri aldığı gibi yurt içinde ve yurt dışında mimarların vazgeçemediği ürünler haline gelmiştir. Üretimde ocak rezervi nedenli önemli ise bu üretimi gerçekleştirebilecek iş gücü ve makine parkına sahip olmak da o denli önem arz etmektedir. İşte bu noktada Adalya Mermer yatırımlarında önceliği üretime ve ürün sürekliliğine vermiştir. Bu farklılığıyla müşteri ihtiyaçlarına zamanında yanıt verebilen ve diğer firmalara da örnek teşkil eden bir marka haline almıştır. Adalya Mermer'in ocaklarında üretimini yaptığı blok mermerler, yurt dışındaki alıcılarla buluşmakta ve onların ham madde ihtiyacını karşılamaktadır. Adalya Mermer, yüksek ürün kalitesi ve mutlak müşteri memnuniyeti ilkesiyle kısa zamanda önemli bir büyüme kaydetmiştir. Adalya Mermer, ocaklarından çıkardığı blok mermerlerin üretimini Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan iki büyük fabrikasında gerçekleştirmektedir. on bin metrekaresi kapalı, otuz bin metrekarelik alanda üretim yapan bu fabrikalar, sahip olduğu modern ve en son teknoloji makine parkuruyla da kısa zamanda büyük projelere cevap verebilme yeterliliğine sahiptir.
Antalya Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bu fabrikalarına ek olarak ürün kalitesine duyulan güvenle orantılı artan talebi karşılamak için Finike'de bir adet, Korkuteli'nde bir adet fabrikayı faaliyete sokmuştur. Ayrıca Organize Sanayi Bölgesi'nde bir adet fabrikanın temellerini atmıştır, iki bin on bir yılı sonunda faaliyetlerine başlayacak şekilde hazırlıklarını sürdürmektedir. on üç S T, altı katrak, üç fayans hattı bu fabrikalarda şık, kaliteli ve modern mekanlar için durmaksızın çalışmaktadır. Adalya Mermer fabrikalarının toplam mermer işleme kapasitesi yıllık bir buçuk milyon metrekaredir. Adalya Mermer, yüksek stok kapasitesiyle blok, plaka ve ebatlanmış ürünlerde müşteri taleplerine en kısa sürede yanıt vermektedir. Bugün başta Uzak Doğu ülkeleri olmak üzere dünyanın elli iki ülkesine blok ve bitmiş ürün olarak ihracat gerçekleştirmektedir. Aylık ortalama ihracat miktarı beş yüz konteyner civarında olan Adalya Mermer, Antalya Limanı'na gözle görülür bir canlılık katmış ve farklı sektörlerde de istihdam yaratmıştır.